Merhaba Özgür TV izleyicileri, bir Özgür Rojava programıyla daha sizlerleyiz. Bu akşam halk öz savunması ve öz savunma örgütleri üzerine konuşacağız. İşgal saldırıları ve abluka politikalarıyla karşılaşan Rojava'da öz savunma temel bir mücadele konusu haline gelmiş bulunmakta. Öz savunma deyince ne anlamalıyız? Rojava'da öz savunma nasıl tartışılıyor? Ve bu konuda neler yapılması gerekiyor sorularımızı Saziya Yekiti û Piştgiriya Gelan'dan Erdal Cebo ile konuşacağız. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Dünya devrim deneyimlerine baktığımızda Arnavutluk, Sovyetler, Vietnam gibi birçok öz savunma örneği var. Rojava'da da aslında öz savunmanın farklı boyutlarda ele alındığını, geliştiğini görüyoruz. Halkın öz savunmasını deyince ne anlamalıyız?
Tüm dünya devrimleri de gördüğümüz gibi öz savunma en önemli örgütleme aracıdır. Şimdi Rojava'da da bir devrim gerçekleşti ve bu devrimin savunulmaya ihtiyacı var. Şunu bilmek gerekiyor ki Rojava devriminin bir güvencesi yok. Uluslararası alanda herhangi bir kabul edilmiş resmiyeti ve statüsü bulunmuyor. Uluslararası devletler arasında da bu ezilmeye, yok edilmeye çalışılıyor. Bundan dolayı Rojava devriminin en büyük ihtiyacı savunmaktır. Savunma ihtiyacı en başta geliyor. Bu koşullar altında Rojava devrimimiz kendini hem savunuyor hem de inşa etmeye çalışıyor. Bu çerçevede elbette ki ordu düzeyinde örgütlediğimiz kuvvetlerimiz, güçlerimiz var. Çeşitli görevlerle görevlendirilmiş, tanımlanmış güvenlik güçlerimiz bulunmakta. Ama esas olan halkın kendi kendini yönetebilmesi, kendi kendini savunabilmesidir. Yani Rojava devrimine değindiğimizde de Rojava devrimi demokratik halkçı bir devrim. Ve bu devrimin temel motor güçleri Kürt ve Arap halklarıdır. Ve bu halkların en ileri çıkan yönlerinden bir tanesi de bu devrimi sahiplenme, bu devrimi savunma yönleridir. Yani birçok saldırıya maruz kaldı Rojava devrimi. Birçok gerici planlar vardı. Rojava'yı dağıtma, Rojava yönetimini dağıtma, yok etme, ezme planları vardı. Serekaniye, Girê Spî, Afrin saldırıları bunların bir parçası. Ancak Rojava halklarımız bunları bırakmadı. Savunmaya, Rojava topraklarında kalmaya devam etti. Bu halklarımızın devrime bağlılık, devrime güvenme ve öz savunma bilinciyle hareket etme pratiğinin bir göstergesidir diyebiliriz.
Bu gerçeklik içerisinde ordu ve güvenlik güçlerinin yanı sıra halkın kendi kendini örgütleyebileceği bir sistem kurmak, onun örgütlerini yaratmak da devrimimizin en önemli görevlerinden bir tanesidir. Elzem bir yerde duruyor. Yani bu çerçevede halkın öz savunma bilincinde, fikrinde askeri teknik unsurlar önde duruyor diyebiliriz. Yani dediğimiz gibi Rojava devrimi kuşatma altında ve sürekli olarak imha ve işgal tehditleri altında yaşamını sürdürüyor. Dolayısıyla halklarımızın kendini savunabilmesi için, kendini koruyabilmesi ve devrimin sürekliliğini sağlayabilmesi için öz savunma bilincinin güçlü olması bir zorunluluk halinde. Ve tabii bu bilincin de en önünde yine askeri silahlı savunmanın en önde durması gerektiğini vurgulamak gerekiyor. Şimdi şunu söylemek gerekiyor ki devrimin kendini savunmasıyla halkın kendini savunması bir ve aynı şeyler değildir. Yani karşılaştığı zorluk ve saldırılar karşısında devrimler inişli çıkışlı bir hal alabilir. Büyük darbeler alabilir ya da geriye de düşebilir dönem dönem. Ama bir halkın savunması o halkın varlık hakkını ve bir geleceğe sahip olma hakkının temelidir. Bundan dolayı bir halkın içerisindeki öz savunma bilinci, bunun örgütleri ve örgütlenme biçimleri çok önemli bir yerde duruyor. Bundan dolayı yani Rojava halkı da, Rojava yönetimi de halkımızda bu bilinci yaratmanın örgütlerini kuruyor ve bunu çeşitli eğitimler biçiminde de sürdürüyor. Yani hem silahlı biçimleriyle aynı zamanda toplum içerisindeki ideolojik öz savunma bilincini güçlendirmeye çalışarak bunu yapmaya çalışıyor. Şimdi şunu vurgulamak gerekiyor ki bir halkı düşündüğümüzde bir halk yaşamak ister. Bu onun en doğal hakkıdır. Bunu yapmak ister ve bunun sürdürülmesini amaçlar. Ama bunu yapabilecek temel fikir de halkın Örgütlülüğünü güçlendirmek, öz savunma bilinciyle donatmak ve pratikte bunu yaşama geçirebilmenin çalışmasını yürütmektir. Bir halk bunu becerdiği zaman, bunu başardığı zaman o halk yaşamını sürdürebilir. Rojava devrimi de az önce belirttiğim gibi bunu görüyor. Askeri güçlerimizin, ordumuzun yanı sıra halkımızın kendi kendini savunabileceği fikriyle hareket ederek örgütlerini kuruyor ve bu, tüm halkı bu çerçevede örgütlemeye çalışıyor diyebilirim.
Rojava'da toplumsal, ekonomik ve siyasi açıdan günlük yaşam devam ediyor. Devrimin ilerleyişi sürüyor aslında yani. Toplumsal yaşam ile öz savunma nasıl iç içe ilerliyor?
Yani Rojava tehdit altında bir bölge. Afrin, Serekani, Grisipi'den de bildiğimiz üzere belli bölgeleri işgal altında. Ve yeni işgal tehditlerinin de ardı arkası kesilmiyor. Ama yine de Rojava halkının bir yaşamı var. Yaşamaya devam ediyor. Ve tüm gündemleri de savaş ve işgal değil elbette ki. Yanı sıra bunların yani uygulanan ambargo saldırılarıyla birlikte ekonomik yaşamda da ciddi zorluk ve sorunlar yaşandığını belirtmek gerekiyor. Ama halkımız bunlara karşı direnmenin önemli olduğunu biliyor ve böyle hareket ediyor. Yani doğrudan bir işgal saldırısı olmasa da Türk Devleti'nin özellikle Rojava'da çok ciddi boyutlarda ajanlaştırma faaliyetleri var ve bunu sürdürüyor. Bunun yanında Rojava devrimi, Rojava devriminin yönetimiyle halk arasında bir kara propaganda sürdürerek halkı devrimden, yönetimden koparmaya, ondan uzaklaştırmaya çalışıyor. Kirli savaş yöntemleriyle devrimi içeriden çürütmeye çalışıyor. Ama biz bunu biliyoruz. Bundan dolayı da halkımızın öz savunma bilinci ve pratiğinin bir parçası da bu kirli savaş yöntemlerini, özel savaş yöntemlerini boşa düşürmek, durduğunu, boşa düşürmek gerektiğini vurgulamak gerekiyor. Bu bizim önümüzde duran en önemli görevlerden bir tanesi.
Devrimimizin inşa süreci devam ediyor ve çok imkansızlıklar, işsizlik, yoksulluk içerisinde olduğumuzu da belirtmek gerekiyor. Hatta zaman zaman tüketim ürünlerinin yoksunluğundan da söz edebiliriz. Bunlar da mevcut durumda. Ama yine de belirttiğim gibi halkımızın bir yaşamı var. Tüm bunlara karşı, tüm bunlara rağmen halkımız yaşamını sürdürebiliyorsa, buralarda bu devrime güvenini devam ettiriyor, burada kalmaya devam ediyorsa bu onların öz savunma bilincinin bir yansımasıdır diyebiliriz. Devrime olan, geleceğe olan, özgürlüğe olan inançlarıdır. Şehitlere olan bağlılıklarındandır. Bunu vurgulamak gerektiğini düşünüyorum. Yani son olarak şunu belirtmek gerekir. Bu çerçevede halkımız öz savunmasını örgütlerken bir yönden askeri boyutunu en önde tutması gerekiyor. Ama bir yönden de yaşamın diğer bütün boyutlarına, alanlarına da yaymalı ve her yerde mücadelesini sürdürmeli. Çünkü düşmanımız sadece askeri alandan bu devrime saldırmıyor. Ekonomik olarak, siyasal olarak ve çoğaltabiliriz. Her yönden devrimi kuşatmaya ve boğmaya çalıştığını biliyoruz. Bundan dolayı da belirttiğim gibi halkımız öz savunma bilincini ve pratiğini bütün alanlarla ilişkilendirmek zorunda.
Peki yani sen aslında konuşmanda belirttin, yani halkın öz savunma örgütlerinin örgütlenmesinin önemine vurgu yaptın. Yani burada ne tür öz savunma örgütleri var, nasıl çalışmalar gerçekleştiriliyor?
Şimdi doğrudan görevi halkın öz savunmasını örgütlemek olarak tanımlanan bir örgütümüz var. O da HPC, Hêzên Parastina Cewherî, öz savunma güçleri yani Türkçesi. Bu örgüt yarı askeri bir örgütümüz. Temel görevi az önce belirttiğimiz gibi öz savunmayı örgütlemek. Bundan dolayı da halkımızın en geniş kesimlerine, kadın, erkek, genç, yaşlı bütün kesimlerini örgütlemek hedefinde duruyor. Bunun çalışmalarını duruyor. Temelinde mahalle ve köy esaslı bir çalışma yürüttüğünü de belirtmeliyiz. Mahallelerde, köylerde, evlerde, komünlerde halkımıza hem ideolojik hem de askeri anlamda eğitimler verme, onları bu örgütte örgütleme ve mahallesini, köyünü, şehrini örgütleme bilincini yaratıyor. Örgütlenme gücünü yaratıyor onlarda. Eğitim müfredatında iki temel başlık var. Birincisi askeri tekniktir. Diğeri ise ideolojik konulardır. Bu iki konuyla, yani alt başlıklarını saymaya lüzum yok. Bu iki konuyla, temel iki konuyla tüm halklarımızı, buradaki tüm halkımızı en geniş kesimlerini örgütlüyor ve devrimi öz savunma bilinciyle ilerletme çabası içerisinde. Ama bunların yanı sıra sadece bu örgütle sınırlı değil tabii. Özerk yönetime bağlı birçok kurum var ve bu kurumların neredeyse hepsinde de özel olarak örgütlenmiş öz savunma birimleri bulunmakta. Yani bunların görevi de yine HPC gibi halkın en geniş kesimlerini öz savunma bilinciyle örgütlemek ve kendini, devrimini, mahallesini, evini savunmasını örgütlüyor. Şunu da söylemek gerekiyor. TEVDEM'e bağlı birçok meslek odaları var. Yani örneğin şoförler odası, berberler odası ve birçok meslek odaları var. Yine aynı şekilde bu meslek odalarında da öz savunma birimleri oluşturuluyor. Amacı yine HPC'deki gibidir. Yani şunu buradan yola çıkarak söyleyebiliriz ki Rojava'nın Kuzey Suriye, Kuzey ve Doğu Suriye'nin tamamında öz savunma bilinci ve örgütlerini örgütlemeye çalışıyoruz. Bunun devrimimizin savunulmasında en temel güç olduğuna inandığımız için bunu sürekli olarak durmaksızın, yorulmak bilmeksizin devam ettiriyoruz. Çünkü bu önemli bir konu.
Konuşmanda aslında öz savunma örgütlerine dair birçok şeye değindin ama peki bunların günlük yaşamdaki karşılığı nasıl oluyor?
Öz savunma dediğimiz şey halkın kendini savunmasıdır. Hêzên Parastina Cewherî de HPC de bunu örgütlemeye çalışıyor. Bunu nasıl yapıyor? Söyledik ya, mahallelerde, köylerde, evlerde, komünlerde bunun eğitimlerini veriyor. Yani Halkımıza, gençlerimize, kadınlarımıza öncelikle kendini savunabileceği, silahla savunabileceği eğitimler veriyor. Mevcut elimizdeki silahların eğitimini vererek herhangi bir saldırı karşısında bunu kullanabilme pratiğinin eğitimini veriyor. Bunun yanı sıra bir de ideolojik olarak bunun gerekliliğini, neden gerekli olduğunu kavratmaya çalışıyor. Neden gerekli? Çünkü düşmanımız az önce de belirttiğim gibi sadece askeri anlamda bir saldırı içerisinde değil Rojava devrimine dönük. Aynı zamanda Rojava devriminin içine ve halkına yönelik de bir saldırı içerisinde. Siyasal olarak, ekonomik olarak, halkı devrime karşı örgütleme olarak kirli özel savaş yöntemlerini kullanarak bunları yapıyor. Ajanlaştırmalar yaparak bunları yapıyor. Çeşitli kapitalist fikirleri, burjuva fikirleri halkın içerisinde yaymaya çalışarak bunları yapıyor. Bir sosyalistler de buna karşı halkın en ileri düzeyde bir bilinçle hareket etmesini, buna karşı direnmesini, mücadele etmesinin yol ve yöntemlerini savunuyoruz ve bunu örgütlemeye çalışıyoruz. Biz de evlerde, köylerde, mahallelerde, komünlerde bunun eğitimlerini veriyoruz. Şimdi eğitim verdiğimiz insanlar, kadınlar, gençler, yaşlılarımız, annelerimiz, babalarımız bunu kendi mahallesini koruyarak pratikte gerçekleştiriyor. Yani akşamları, geceleri mahallede nöbetler tutarak, asayiş noktaları, halk asayiş noktaları kurarak, yabancı kişileri tanımaya çalışarak, orada niçin bulunduğunu sorarak en başta anlamaya çalışarak bunları yapıyor. Örneğin herhangi bir gözlemlediği aksi durum karşısında, tehlike olarak gördüğü bir durum karşısında bunları devrim kurumlarına, savunma kurumlarına ileterek, o anda tutuklayarak, o anda müdahale ederek devrimini, mahallesini, Koruyarak bunu yapıyor. Örneğin tüm ülkelerde polis örgütlenmesi var ya da ordu örgütlenmesi var. Ancak Burjuva bunu nasıl kullanıyor? Herhangi bir diyelim yürüyüş, eylem esnasında, demokratik eylemlerden bahsediyorum. Bunlar esnasında bu polis o eylemleri durdurmaya, dağıtmaya çalışarak, halka saldırarak bir konum alıyorken bizim örgütlediğimiz öz savunma ise bunun tam tersine halkın örgütlediği bir yürüyüş, eylem, gösterinin yine halkın savunduğu bir konum olarak örgütlüyoruz bunu. Halkımız yani kendi kendini savunuyor. Yani bunu biliyoruz ki özellikle Türk devleti Baas gericiliği, gerici bölge devleti ve emperyalistler çeşitli saldırılarda bulunuyor. Bu yürüyüşler esnasında, gösteriler esnasında, mitingler esnasında ya da halkımız ne zaman nerede ne olacağını hala kaygısında. Neden? Çünkü az önce bahsettiğimiz güçler bu saldırıları sürekli olarak gerçekleştiriyor. Bundan dolayı da halkımız aldığı eğitimleri pratikte günlük yaşam içerisinde uygulayarak, bu biçimde dediğimiz, örnekler verdiğimiz biçimde uygulayarak hem kendini hem kendi halkını hem de devrimini korumuş oluyor. Yani günlük yaşam içerisinde karşılığını bu biçimde söyleyebiliriz.
Son dönemlerde Kobani aslında işgal saldırıların hedefi haline gelmiş durumda. Çok sayıda da saldırı yaşandı bildiğimiz gibi. Yani geçtiğimiz günlerde de hatta 6 devrimci genç katledilmişti. Halk bu saldırılar karşısında nasıl tutum alıyor?
Yani Afrin, Serekani, Girê Spî bölgelerimiz işgal altında. Bunu biliyoruz. Yani bu saldırılar yeni bir işgal saldırısı olmasa da ama bunu bilinmeli ki, yani bu net olarak bilinmeli ki Rojava devrimimiz sürekli olarak saldırı, imha ve işgal tehditleri altında yaşamını sürdürüyor. Yani Münbiç, Ayn İsa, Zirgan bölgeleri sürekli olarak top atışları altında. Ve bu saldırılar, bu top atışları esnasında halkımız büyük kayıplar verdiğini belirtmeliyiz. Yine hemen tüm kentlerimizde, neredeyse bütün kentlerimizde Türk SİHA'ları, İHA'ları sürekli olarak uçuşlar gerçekleştiriyor. Yine Türk SİHA'ları çeşitli kentlerimizde çok değerli arkadaşlarımızı hedef alıyor ve katlediyor.
Bunu durmaksızın gerçekleştiriyor. Bunun örneklerini saymaya gerek yok. Halkımız basında görüyor. Son dönemdeki SİHA saldırıları ise artık eskisi gibi tek tek devrimcileri hedef alıp katletmek yerine artık bir katliamla, toplu katliamlara girişmiş durumda. Yani örneğin Şengal'deki hastaneye yönelik saldırı bunun bir örneğidir. Yine de Kobani'deki saldırı bunun bir örneğidir. Zaten Kobani Türk Devleti'nin derin bir yarası halinde, bunu biliyoruz. Oradaki gençlere yönelik gerçekleştirdiği saldırı bu toplu katliam kapısını daha çok aralayan bir saldırıdır. Ama halkımız bunları görüyor ve biliyor. Halkımız da bu saldırılara karşı öz savunmasını nasıl gerçekleştiriyor? Örneğin bu arada o 6 genç şehit yoldaşımızı da arkadaşımızı da anmak istiyorum. Hemen bir gün sonrasında, o saldırının hemen bir gün sonrasında binlerce kişinin katılımıyla kitlesel bir yürüyüşün ve mitingin gerçekleştirilmesi, hemen ardında onların son dönemlerdeki en kalabalık, en görkemli bir uğurlama töreniyle gençlerimizi, dostlarımızı sonsuzluğa uğurlama töreni bu irade ve moral bozma çabasının bir cevabıdır halkımızın bu tutumu. Halkımızın bu tutumu tamamen bunları boşa çıkardığının bir göstergesidir. Yani şunu diyor ki halkımız, bizim devrime güvencimiz tam. Bizim gençlerimize, geleceğimize güvencimiz tam. Sen bu saldırılarla bizi yıldıramazsın. Sen bu saldırılara bizim öfkemizi ancak bilersin ve bizi buraya daha çok bağlarsın demiş oluyor. Bu da öz savunmanın bir parçası olarak tanımlamak gerektiğini söylemeliyim yani.
Yani programımızın aslında sonuna gelmiş bulunuyoruz. Son olarak neler söylemek istersin?
Ocak ayındayız. Bu ayın 26'sı Kobani Zaferi'nin 7. yıl dönümü.
Şunu belirtmek gerekir ki bu zaferi Kobani halkı direnerek kazandı. Kahramanca direnerek kazandı. Ve biz de Özgür TV aracılığıyla o direnişin, bu zaferin kahramanlarını anarak ve selamlayarak bitirmek istiyorum. Yani bugün bahsettiğimiz öz savunma konusu da Kobani direnişinin içerisinde saklıdır. Bu halkımız öz savunma bilincini, örgütlülüğünü, devrime olan güvenini ve devrime olan inancını Kobani zaferinin direnişinden alıyor. Biz de yine oranın, o direnişin kahramanlarına sözümüzü yineliyoruz. Biz sizin direnişinizle, kahramansı mücadelenizle ve görkemli zaferinizle bu devrimi örgütleyecek, öz savunma bilincini güçlendirecek ve sosyalizme ilerleteceğiz.
Katılım için teşekkürler Erdal Cebo.
Ben teşekkür ederim.
Evet Özgür TV izleyicileri, bu akşamki programımızda SPG'den Erdal Cebo ile halkın öz savunması ve öz savunma örgütleri üzerine konuştuk. Erdal Cebo, öz savunmanın devrimin savunulmasında ve geliştirilmesindeki rolünün önemine vurgu yaptı. İşgal saldırılarının boşa çıkarılmasındaki öz savunmanın aslında tuttuğu yere değinmiş oldu. Bir sonraki programımıza görüşünceye